Özgü Namal 1978 yılında Kubilay ve Akile Namal çiftinin çocuğu olarak İstanbul'da doğdu. Tam adı Melahat Özgü Namal'dır. Duygu adında bir erkek kardeşi vardır. Çocukluğunu Üsküdar Bağlarbaşı Kuzguncuk Nakkaştepe'de geçirmiştir. 14 yaşındayken Enis Fosforoğlu Tiyatrosu'nda oyunculuğa başlamış, ilk ve orta dereceli eğitimini Üsküdar Cumhuriyet Lisesi'nden alan Özgü Namal, İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun olmuştur. 97 yılında profesyonel olarak Masal Gerçek Tiyatrosu'nda çocuk oyunlarıyla sahnelere adım atmıştır. 98 yılında Affet Bizi Hocam dizisiyle televizyonlara transfer olmuştur. Konservatuar eğitimi sırasında Karate Ken, Yeditepe İstanbul gibi dizilerde oyunculuk kariyerine devam etmiştir. 2000 yılında Tiyatro Fora adlı özel bir tiyatroda rol almıştır. 2002 yılında konservatuvardan mezun olan Namal, aynı yıl Sır Çocukları adlı bir filmde rol almış, bu filmle 14. Ankara Film Festivali'nde Umut Vadeden Kadın Oyuncu ödülünü almıştır. 2004 yılında Büyü ve Anlat İstanbul filmlerinde rol almıştır. Aynı yıl İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda konuk oyuncu olarak Taraf Tutmak adlı oyunda rol almış, Kurtlar Vadisi adlı dizide canlandırdığı Elif karakteri kariyerinin dönüm noktası olmuştur. Ünlü oyuncu 2009 yazından itibaren Orhan Kemal'in aynı adı taşıyan ölümsüz eserinden uyarlanan Hanımın Çiftliği adlı televizyon dizisinde başrolü oynamış ve reklam filmlerinden kendisine yer edinmiştir. Uzun yıllar Akbank'ın reklam yüzü olmuştur. Daha önce Oktay Kaynarca ile birlikte olan Özgü Namal, 2010 yılından beri birlikte olduğu sevgilisi Başar Savur'dan 2003 yılında ayrılmıştır. 2003 yılından beri reklamcı Serdar Ahmet Oral ile birliktedir. Henüz evlenmeyi düşünmediği sevgilisinden 3 Kasım 2014 tarihinde 4 aylık hamile olduğu ve doğacak oğlunun isminin Nefes olacağı öğrenildi.